Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalım yepyeni bir FC25 videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomuzda dostlar hafta sonu liginin 15 maçını oynayacağız. Tatilden sonraki dostlar ilk videomuz biraz ara vermiştik. 10 günlüğüne tatil etmiştik biliyorsunuz dostlar. Geleli bir hafta oluyor. Videoyu çekiyoruz. Şöyle hızlıca dostlar kadroya girelim. Kadroya konuşuruz. Evet, kadro gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Yıldızlar geçidi. Kadromuz var. Messi'yi aldık. İşte Kane'i aldık. Maradona'yı aldık. Sezonu bitirdik. Kaka ile Leao'yu kadroya koyduk. Rodri'yi aldık. Son biliyorsunuz takım 3, takım 4 geldi. Takım 3 geldi. Kusura bakmayın. Takım 4'te bu hafta gelecek. Bu videoyu da dostlar salı günü çekiyorum. Çarşamba gününe girmek üzereyiz. Ayın 1'i. Dediğim gibi şu anda böyle bu dizişte oynayacağız dostlar. Tatilimizi yaptık. Videolar devam ediyoruz. Bilginiz olsun. Videolarda eskisi gibi dostlar destek verirseniz halen zaten veriyorsunuz da desteklerinizi sunmaya devam edersiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Peter Cech'i de yükselttik. Berbatov'u da yükselttik. Ayrıca Butragueño'yu da yaptık dostlar. Kadromuz dediğim gibi bu şekilde elimizden geldiğince iyi oynamaya çalışacağız. Rank 3 yapıyoruz. Normalde rank 2 yapmaya çalışacağız bu sefer. Bakalım ne yapsın, nasıl bir maç geçecek dostlar diyelim ve dilerseniz dostlar ilk maça girelim. İyi seyirler. Hafta sonu liginin ilk maçına giriyoruz. Çerçevemizi açtık. Bu arada dostlar bilgisayar versiyonunu da aldım FC25'in. Orada bir süredir hesap kasıyoruz. Bilginiz olsun. Orada oynadığınız zaman <laughs> burası çok farklı oluyor. Dedik ve Van der Sar, Van Dijk, Adarabioyo, Tomori, Renard, Maignan, Mukiele, Peter Cech, Beckham, Plea ile oynuyor. Güzel kadrosu var. Başarılar diliyoruz dostlar. İyi seyirler. Messi şimdi. Leo. Kaka'ya. Kaka bir yeşil uzaklardan. İlk maçta Trivela'yla golü buluyoruz. Durum 1-0. Abim topu aldık ama uzaklaştırdın ya. Kaka'da kalmadı. Mukiele. Peter Cech gördü rakip. Peter Cech. Ve hemen Leo Kaka'yı gördük. Kaka! Açığı bulduk, vurduk ve gol. Kakalayte 2-1. Messi. Ya o adam ters ayağıyla vurdu, gol attı ya yani. Dostlar momentumlu maça denk geldik ilk maçtan. Yapacak bir şey yok, devam ediyoruz. İlk yarı bitti.
Maradona. Kaka. Beraberlik gol tekrar. Kaka Leite. Korneri kullandık. Efsane bir rövaşata. Harry Kane öne geçiyoruz. 4-3. Kaka Leite'den Messi'ye. Leo bizde kaldı. Leo fark 2'ye çıktı. Rafael Leo dakika 70. Maradona'ya tekrar. Diego Maradona. Maradona bir yeşil. Maradona. Fark 3. Kapattı köşeden Van der Sar'ı, kaleciyi de kaleye tıktık. Öyle de golü bulduk. Durum 6-3 oldu. Evet dostlar, ilk maçı kazandık. Nihayet kurtulduk ilk maçtan. Gerçekten yani ya adam iyi oynuyor. Yeşilliyor falan ama absürt absürt dostlar geçişler oluyor. Yani bu benim görüşüm açıkçası. Sizin belki farklıdır. İlk maçı kazandık dediğim gibi dostlar. İkinci maça giriyoruz. Evet dostlar, hafta sonu liginin ikinci maçına girdik. Bakalım rakibin kadrosu nasıl? Sıcaklar arttı dostlar, terliyoruz. Kendi sahamızdayız. İlk maçı kazandık. En azından rank 2 istiyoruz. Inter Miami, De Gea, Blanc, Upamecano, Kounde, Putellas, Pedri, Balde, Henry, Vini, Dembele, Lamine Yamal'la oynuyor. Başarılar diliyoruz. Grealish, Kaka, Butragueño, Messi'ye, Lionel Messi. Lionel Messi köşeye taktık. Durum 1-0 ve rakip kuyut attı dostlar. Bu maçı kazandık. Duru seri oldu 2-0 devam ediyoruz. Evet dostlar, hafta sonu liginin 3. maçına giriyoruz. Bakalım 3. maçım nasıl geçecek. Bilgisayara bak dostlar. PlayStation maalesef kasmalar vesaire olsun. PlayStation daha fazla oluyor. Takımı inceleyen Buffon, Adarabioyo, Beckham, Nüsken, Diani, Payor, Valverde, Bronze, Fermin'le oynuyor. Başarılar diliyoruz. İyi seyirler dostlar.
Kaka ve 1-0 Kaka Light. Butragueño'yu da düşürdüler. Penaltıydı aslında ama golü bulduk. 1-0. Kaka Light. Kaka Light yeşilledik ama son anda rakip derken bizde kaldı Lionel Messi. 90'a taktık. Durum 2-0. Forvet'te de oynarım diyor Lionel Messi. Butragueño, Messi. Messi tam vuracakken Beckham. Van de Ven'le araya girdik. Kane. Butragueño. Messi. Kakalayte. Maradona bir plase daha Maradona. Durum 3-0 ve bu rakip de kuyut atıyor. Seri oldu 3-0 dostlar. Buffon'u gafil avladık. Tam kalecinin köşeye vurduk. Golü bulduk. 3-0 oldu. Serimiz devam ediyoruz. Evet dostlar, kendi sahamızdayız. İstiklal Marşımıza sahaya çıktık. Bakalım kadrosu nasıl? David Raya, Adarabioyo, Ona Battle, Tanaka, Bellingham, Grifo, Chukwuemeka, Clyde, Duranville, Play ile oynuyor. Kendisine başarılar diliyoruz. Bu kadar basit işte ya dostlar. Bu oyunun şeyi bu. Bu kadar basit. Abi işte tağına başlayacağım şimdi ama ha. Allah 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 ya. Çıktık dostlar. 4'e 1 mi oldu? 3'e 1 mi oldu? 3'e 1 oldu serimiz. Hiç uğraşacak bir şey değil dostlar. Yani yenebileceğimiz mümkün değil çünkü. Devam ediyoruz. Yeni maçta. Son maçı yenildik. Daha yani 5. maç dostlar. 4. maçta absürt absürt oyuncular geliyor önümüze. Devam ediyoruz. Bakalım bakayım kadrosu nasıl? Loftus-Cheek, Martins, Rice, Fermin, Leo, Van Dijk, Kaka, Olise. Leo oynuyor. Başarılar diliyoruz. Eline aldık. Messi'ye, Lionel Messi. Maradona'ya aradan güzel bir pas ve gol 1-0. Diego Armando Maradona.
Maradona bir plase daha. Maradona 90'a 2-0. Ama geçmiyor. Fermin. Olise ama aldık. Kaka pas oldu ve Messi ile bitirdik. Durum 3-0 oldu. Trivela denedik. Rakipten sekti dostlar. Orta gitti ve Messi ile bitirdik. Böyle serimiz 4'e 1 oldu. Devam ediyoruz. Evet dostlar, kırmızı formayla çıkıyoruz eğer. 5. maç kazanmak için hadi bakalım. Kendi sahamızdayız tekrar. Geçtik dostlar. İyisi. Butragueño. Messi'ye. Messi bir plase ve durum 1-0 Lionel Messi. Kaka. Butragueño'ya. Butragueño. Müthiş bir pas attık Kaka'yla ve bitirdik Butragueño'yla. Devam ediyoruz. Butra güzel geçtik ama korner. Korner kullandık. Van de Ven ama dışarıya dostlar, böylece ilk yarı bitti. Devam ediyoruz. Tanaka Kaka'ya ama geçmedi. Atak şansı rakibe. Aldık. Messi. Lionel Messi bir speed boost. Messi. Messi! Lionel Messi 90'a 1 Trivela. Abi ya. Oğlum öküz gibi vücudu var. Geçemedik. Faul oldu. Bastoni ile aldık. Butra müthiş pas. Leo. Leo topu tuttuk ve bir plase. Rafael Leo 4-0 oldu ve böylece rakip de quit attı dostlar. Maçı kazandık. Devam ediyoruz. Gerçekten güzel oynadık. Rakibin elinde sağlık. 5'e 1 oldu seri. Evet, kırmızı formayla tekrar sahaya çıkıyoruz dostlar. Çerçeveyi açtık. Rakibe başarılar diliyoruz şimdiden. Size iyi seyirler dostlar. Kendi sahamızdayız.
FC Basel, Konate, Xhaka, Mamardashvili, Reus, Beckham, Mbappe, Torres, Miedema, Shaqiri ile oynuyor. Başarılar diliyoruz tekrar. Mbappe, Wolf geçti ve golü yedik. Yamal. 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 Nihayet attık. Durum 1-1. Lamine Yamal. Mbappe bir speed boost. Yamal'a. Butro! Rakibi şaşırttık. Butragueño gol 2-0, 2-1. Butra ve fark 3. Butragueño güzel gördük ve aradan güzel bitirdik. Dostlar fark 2'ye düştü. İlk yarı bitti. Devam ediyoruz. Mbappe'ye müthiş pas. Mbappe. Kaka. Kakalayte. Kakalayte parmak ucuyla vurdu ve 5-2 oldu Kakalayte. Ortayı kullandık. Bir roşata. Ve rakip bu golden sonra dostlar kuyt attı. Bu maçta kazandık. Devam ediyoruz. Gerçekten rakip ilk başlarda bizi çok zorladı. Ama kazanmayı bildik. 6-1 oldu seri dostlar. Devam ediyoruz. Sonra maça girdik tekrar. Hadi bakalım. Bu maçta kazanmak istiyoruz dostlar. Evet dostlar, Olimpik Lyon. Bakan kadrosu Casillas, Ruben Dias, Makama, Jones, Saka, Tel, Leo, Mbappe ile oynuyor. Kendisine başarılar diliyoruz. İyi seyirler dostlar. Bir plase golü yedik. Tel. Messi, Mbappe. Messi'ye. Lionel Messi. Ve durum 1-1 oldu. Lionel Messi müthiş gördük Messi ve sertçe vurduk. Kaleci bir hareket edemedi.
İlk yarı bitti dostlar, berabere şu anda. Rakip yani iyi, iyi paslaşıyor. Biraz da oyun yardım var. Devam ediyoruz. Bakalım nasıl maç sonu olacak. Van de Ven ve beraberlik gol tekrar. Van de Ven önümüzde kaldı ve golü bulduk. Evet dostlar, maçta yenildik. Ya ruh hastasının birisi böyle yani oynayamaz gerçek bir insan dostlar. Gerçekten diyorum, böyle bir insan gerçekten oynayamaz ya. Evet dostlar, beyaz formayla çıkıyoruz. 7 maçımız kaldı. Rank 3 için mücadele edeceğiz. Rank 2 biraz hayal oldu gibi dostlar. Devam ediyoruz. Bir şut ve golü yedik. 1-0. Ve penaltıyı aldık. İnşallah gol atacağız yani oyun izin verirse. Ve 3-1 oldu dostlar. Hızlı devam edeceğiz. Kaka'ya şimdi. Messi! Comeback mi geliyor? 3-2 oldu Lionel Messi. Maradona uzaklardan ama korner. Dostlar ilk yarı bitti. Sinirlendik biraz. Bu maç kazanacağız. Devam ediyoruz. Yok dostlar. Bu hafta bizim günümüz değil bu hesapta. Belli oldu. Bu maçta yenildik. 6 maçımız kaldı. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Evet dostlar, yeni maça daha girdik. Moralimiz bozuldu. 3 maç yenildik. Devam ediyoruz. Mbappe 1-1 nihayet. Kylian Mbappe.
Lionel Messi beraberlik golü 2-2. Lionel Messi. Maradona işte bu. Tekrar beraberlik golü Maradona. Messi'ye. Lionel Messi öne geçme zamanı 4-3. Lionel Messi. Rashford olmadı. Uzaklaştırdık. Messi fark 2. Ve böylece rakibi kuyut attırıyoruz. Dostlar yani bayağı zorlandık. Biraz kendi hatalarımız var. Defans yapamıyoruz. 7. maçı kazandık. 5 maçımız kaldı. Devam ediyoruz. Evet dostlar, yeni maça daha girdik. Stres olduk dostlar. Yani rank 2 istiyorduk. Rank 2 olmayacak gibi maalesef. Dedik ve dostlar yeni maça girdik. Başladık, devam ediyoruz. İyi seyirler. Bizden sekti Hernandez. Ve gol yedik. 1-0. Kaka beraberlik golü. Kaka Layte. Maradona öne geçtik. Bir plase Maradona 2-1. Kaka. Messi'ye. Mbappe olmadı. Maradona fark 2. Diego Maradona. Rakip kuyut attı dostlar. 8. maçı da kazandık. Devam ediyoruz. Evet dostlar. Rank 5 garantilemek için sahaya çıktık. Hadi bakalım. Maç nasıl geçecek? Rakibe başarılar diliyoruz. Size de iyi seyirler dostlar. Umarım bir problem olmamıştır. Videoda donma vesaire. Savic, Rüdiger, Loftus-Cheek, Grealish, Maignan, Kaka, Henry, Salah, Yamal, Aloe oynuyor. Güzel kadrosu var. Başarılar diliyoruz.
Golü yedik dostlar, 1-0. Mbappe önümüz bomboş kaldı ve 1-1. Kylian Mbappe. Mbappe. Yakın köşeye vurdu, 2-1 Kylian Mbappe. Güzel geçmiştik ama değerlendiremedik dostlar. Berabere. Golü yedik dostlar, çok belli zaten oradan. Kaka'ya şimdi müthiş pas. Lionel Messi köşeye gönderdik, 3-3. Lionel Messi. Evet dostlar, ilk yarı bitti. Gerideyiz, sıkıntı yok. Rakip gol atabilecek birisi. Dikkatli olmamız lazım, devam ediyoruz. Messi ile aldık. Messi'ye. Messi gelişine bir aşırtma. Gol böyle atılır. 4-4 Lionel Messi. Yamal. 5-5 tekrar Yamal. Bitti maçı. Evet dostlar, maçı da yenildik.
Yani bu hafta hiçbir şey anlamam dostlar. Gerçekten inanın hiçbir şey anlamak mümkün değil. Ne oluyor ne bitiyor oyunda. Gerçekten hiçbir şey anlamak mümkün değil yani. Evet dostlar. Yani Peşkaranta için maça gir tekrar. Kötü ilerledik bu hafta. Evet dostlar. Biraz ara verdik. Maalesef rank 3 olmuyor bu hafta. Golü bulduk. Kaka 1-1. Evet dostlar. Hafta sonu ligi bu hafta 4'te bitti. Maalesef kayıt yeri vesaire yok dedi. Bu yüzden dostlar kaydı açamadım. Rank 4'te bitirdik. Maalesef rank 3 ve 2 yapamadık. Baya kötü ilerledik. Rank 4 ödüllerini açacağız. Video bitişinde de konuşacağız biraz dostlar. 85 artılar geliyor. Hadi bakalım. 85, 85, 86, 87. Buradan onları aldık. Son 85. Hadi bakalım. 88. Buradan da bunları aldık dostlar. 94 Ultimate Tots veya Sharpshifter. Hadi bakalım ilkinden Chavinga. İkinciden Diallo. Son pick'ten Ayoze Perez geldi. Buradan Chavinga'yı aldık. Evet dostlar son pick. Hadi bakalım. İlkinden Vanegas, ikincisinden son pick'ten bu baya kötü geldi. 83-20 geliyor. Promo yok. 88-2 geliyor. Promo geliyor. Bayan son adam. Birine para deseri aldı dostlar. Woman'la karşı bir şey mi geliyor bilmiyorum ki. Yok Gold'muş. Arkası Peter Crouch. Zaten kalecimiz var ya. Attık. Evet dostlar 85-10 satılabilir. Promo geliyor. Yine bayan. ZDM, Galler. Geçtik.
Evet dostlar, Premium Shapeshifters, hadi bakalım. Yine bayan geliyor. RF 94 herhalde. Pek iyi olmadı. Bongrad arkası Renard geldi 96. Ultimate Tots satılabilir. Geçtik. Dostlar, sevgili paketler bu şekildeydi. Yani keşke daha iyi yere gelebilseydik ama olmadı. Yani gelen rakipler de bayağı güçlüydü dostlar. Elimden geleni yaptım ama savunamadık, bir türlü bir şeyler oldu. Kadroyu satacağız. Yani kadroyu şimdi oyuncular koyacağız dostlar. Bilginiz olsun. Videoya like ve yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.